Evet beyler, bugün çok kıymetli bir konudan bahsedeceğiz inşallah. Anlamamız gereken, idrak etmemiz gereken, hayatımızda da bizzat yani hakkıyla uygulamamız gereken konulardan biri. Bugün inşallah dua bahsinden biraz konuşacağız. Biz insanlar için çok önemli bir mevzu. Aynı zamanda zor zamanlarda sığındığımız ya da işte bir şey istediğimiz zaman bizim için müthiş bir güç, müthiş bir silah olabilecek. Aynı zamanda da Allah'la çok güçlü bir bağ kurmamızı sağlayan, Allah'ı bize tanıttıran, Allah'la yakınlaşmamızı sağlayan dua bahsinden konuşacağız. Peki dua nedir? Neden dua etmeliyiz? Allah neden dua etmemizde bu kadar ısrarcı ve bizden bunu istiyor? Bu gibi sorularla inşallah cevaplarını arayacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. De ki ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Furkan suresinde böyle bir ayet var. Çoğumuz biliyoruzdur, duymuşsunuzdur. Eğer duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var diyor Allah ayette. Abi tabire bir baksana ya, çok çarpıcı değil mi? Yani o kadar aslında önemli ve Allah'ın kıymet verdiği bir olay dua. Allah bizden dua etmemizi istiyor. Peki bu dua niye bu kadar önemli? Haşa yani Allah'ın ihtiyacı mı var buna? Yok tabii ki. Ama bizim işte burada almamız gereken, bizim ne anlamamız gerekiyor? İnşallah bunlara değineceğiz biraz. Şimdi duanın önce bir ne demek olduğunu bir anlayalım. Dua kelime anlamı olarak seslenmek, istemek, talep etmek köklerinden geliyor aslında. Peki İslamiyet'te yani Allah'ın bizden istediği dua ne? Bu da Allah'ın yüceliği karşısında kulun acizliğini hissederek sevgi ve tazim içinde Allah'tan lütuf ve yardım istemesi demek oluyor. Yani en başta kulun Allah'ın yüceliğini kabul etmesi, daha sonra kendi acziyetinin farkına varması ve sevgi ve tazimle, yani ondan severek, ondan ısrarla lütuf ve ikramını istemesi. Peki biz nasıl yapıyoruz? Maalesef genelde böyle bir sanki dükkana giriyoruz, pastaneye tabiri caizse. Allah'ım bana bundan ver, şundan da azıcık ver. Olmadı mı da maalesef basıyoruz isyanı. Peki dua bu kadar kısır bir şey miydi? Bu kadar dar bir olay mıydı? Bunu inşallah anlayacağız hep beraber. Şimdi bunları cebe attık. Üstad söze başlıyor. Diyor ki dua bir sırrı azimi ubudiyettir. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Yani diyor ki kulluğun büyük bir sırrıdır diyor Üstad dua için. Peki neden bunu söylüyor? Allah duadan önce ne istiyor? Kulluk istiyor. Yani kulluğun özü olduğu için önce en başta kulluktan başlıyoruz lafa. Çünkü neden? Kulluk insana özgü bir şey abi. Baktığımız zaman yaratılış olarak, fıtrat olarak, bize verilen kabiliyetler olarak. Çünkü neden? Hiçbir yaratılmış, kainattaki, dünyadaki bahsediyorum, İnsan gibi aklı, iradesi, şuuru, nefsi vesaire yok. Bu bir tek bu fıtratta insan yaratılmış ve bundan dolayı da kulluk insana layık bir şey. Ve bu yüzden de kulluk bize layık olduğu için Allah bizden kulluğa yakışır bir şekilde ibadet istiyor. Dua da kulluğun peki nasıl özü oluyor? Nasıl sırrı oluyor? Çünkü dua istemekti ya. İsteyen insan şunun farkına varır. Abi ben istiyorsam, talep ediyorsam demek ki ben ihtiyaç sahibi. İhtiyaç sahibi insan şunu anlar: acizliğini, muhtaçlığını. Acizliğini, muhtaçlığını anlayan insan daha sonrasında şuna gider. Demek ki bunu bana veren kuvvetli, kudretli bir zat var. Olmalı.
Ve bundan sonra da şunu anlar insan. Ben acizim, hiçbir şeye gücüm yetmiyor ve bir sürü de ihtiyacım var. O zaman ben de kibir, ego, kendini beğenme gibi aslında kulluğa yakışmayacak bütün kötü hasletlerinde aslında dua sırrı önüne almış oluyor. Çünkü neden abi? İhtiyaç sahibi olan kimse şunu anlar değil mi? Ya abi ben neyin o zaman yani külhanbeyliğini ediyorum ki? Yani tabiri caizse neyin işte cesaretini gösteriyorum? Abi hiçbir şey benim elimde değil ki. Aldığım nefese de kudretim yetmiyor. İşte atıyorum sevdiğim birinin yaşamasına, ölmesine de kudretim yetmiyor. Yediğim hiçbir rızığı kendim elde etmeme kudretim yetmiyor. Bu kainatın dönmesine kudretim yetmiyor. O zaman ben neyin külhanbeyliğini yapıyorum? İşte dua sırrında insan bunu anlar abi. Sen acizsin, ihtiyaç sahibisin. Sen talep eden makamdasın. İsteyen makamdasın. O zaman isteyen makamdaki bir insan şunu bilmesi lazım. Muhtaçsın, acizsin, istiyorsun. O zaman istiyorsan senin kibre, egoya, ben demeye, kötü anlamda tabii bahsediyoruz ben demeye hakkın yok. Bundan dolayı da işte dua kulluğun özü, bir büyük bir sır diyor ya üstad. İşte aslında duanın içinde bu gibi şeyler saklı. Bu yüzden diyor. Duanın geri kalan kısımlarına geçelim. Üstad diyor ki dua üç nevidir. Çok yerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir. Bunlara da birinci nevi dua diyerek başlayalım. Birinci nevi duada da istidat lisanı ile yapılan duaya üstad birinci nevi dua diyor. Yani istidat lisanı dediğimiz şey kabiliyet. Bir şey kabiliyeti nispetince, kabiliyetiyle birlikte yaptığı duaya istidat lisanıyla dua deniyor. Mesela buna bir örnek verelim, daha çok kafamızda otursun. Abi bir tohumun kabiliyeti nedir? Ağaç olmaktır değil mi? Ya da bir yumurtanın kabiliyeti nedir? Civciv olmak. Ve bundan dolayı da kabiliyeti nispetince o Allah'a istidat lisanıyla yaptığı duanın sonucunda bir tohum ağaç olur. Bir yumurta civciv olur. Bunun gibi işte istidat lisanıyla dediği üstadın duada bu oluyor. İstidat lisanıyladır ki bütün hububat, tohumlar lisanı istidatla Fatır Hakim'e dua ederler ki senin nukuş esmanı mufassal göstermek için bize neşu neva ver. Küçük hakikatimizi sümbülle ve ağacın büyük hakikatine çevir. Yani diyor ki ey Rabbim benim kabiliyetim şu küçücük tohumun içinde sonsuz kudretinle yazdığın, sığdırdığın ilahi süslemelerini tanıttırmak, göstermek için büyüyüp gelişerek ağaç olmak. Beni ağaç eyle ya Rab diyor. Bir tohum nasıl diyor bunu? İstidatlarıyla, kabiliyetiyle bunu istiyor, dua ediyor ve Allah da o tohumu ağaç olması için kudretiyle her şeyi veriyor. Peki insanın kabiliyeti ne o zaman bu durumda? Abi insanın kabiliyeti de verilen akıl, verilen düşünme, verilen iradeyle, seçimlerle birlikte, verilen nefisle, verilen benlikle Allah'ı bulması ve ona hakkıyla kulluk etmesi ve ona hakkıyla dua etmesi de insanın istidat lisanıyla yapabileceği dualardandır. Hem şu istidat lisanıyla duanın evinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı müsebbibin icadına bir duadır. Yani sebeplerin bir araya gelmesi sonuçta ortaya çıkacak olan şey için bir nevi duadır. Daha da buna bir örnekle açıklayacak olursak, şimdi yine bir tohum ele alalım. Bir tohumun ağaç olabilmesi için sebepler nedir abi? Ne gerekli?
Hangi sebepler gerekli? Toprak gerekli değil mi? Su gerekli, ışık gerekli, ısı gerekli vesaire. Bu sebeplerin hepsinin bu tohumun etrafında toplanmasıyla birlikte, yani sebeplerin bir araya gelmesiyle sonucun oluşmasında yine bu sebepler aslında bir nevi bir duacı hükmünde oluyor. Ve bundan dolayı da Allah bu halis duayı, onların yaptığı istidat lisanıyla yaptığı duayı yine kabul ediyor ve tekrar kabul olmuş duayla bir tane tohum bir ağaç hükmünde kocaman neşv-i nema oluyor. İstidat lisanıyla dua bu şekilde. Yani verilen kabiliyeti neyse o kabiliyeti nispetinde kendi lisanı halleriyle yaptıkları o külli dua sonunda Allah bu duayı kabul ediyor ve onlara istediğini veriyor. İkinci nevi dua ise ihtiyacı fıtri lisanıyla yapılan dua. Hayat sahiplerinin doğuştan yaratılışıyla gelen ihtiyaçları diliyle yaptıkları duadır. Mesela buna ne örnek verebiliriz? Bir bebeğin yaratılış itibariyle, ihtiyacı itibariyle yaptığı duayla birlikte Allah ona rahmet çeşmesi olarak annelerinin göğüslerinden süt veriyor. İşte bu ihtiyacı fıtri lisanıyla duaya örnek oluyor. Bütün zihayatların iktidar ve ihtiyarları dahilinde olmayan hacetlerini ve matlaplarını ummadıkları yerden vakti münasipte onlara vermek için Halik-i Rahim'den bir nevi duadır. Dediğimiz gibi bebekler için yaratılışına uygun bir şekilde tam ihtiyacı olduğunda, nasıl abi bak, tam ihtiyacında olduğunda, yani doğmadan gebeliğin 3. ayında 4. ayında anneden bu süt geliyor mu? Gelmiyor. Neden? Çünkü o zaman bebeğin ihtiyacı hasıl değil. Bebek ne zaman ki doğuyor, ihtiyaç lisanıyla yaptığı duayla birlikte annenin göğsünden tam ihtiyacı olduğu şekilde, onun yiyebileceği şekilde sıvı, çünkü dişi yok vesaire, sindirimi kolay olması lazım. Tam ihtiyacı olacak şekilde mineralleri, vitaminleri tam onun vücuduna gerekli olan bütün her şey içinde. Tam ihtiyacı olduğu şekilde, tam ihtiyacı olduğu zamanda ve ona uygun olan şekilde annenin göğsünden tam bir rahmet çeşmesi olarak onun rızkı geliyor. İşte burada anlıyoruz ki biz o bebek işte ihtiyaç lisanıyla yaptığı dua neticesinde Allah bu duayı kabul ediyor ve ona gönderiyor. Ya da bir yaratılış itibariyle bizler yaratılış itibariyle acıkmaya meyilliyiz değil mi? Acıkıyoruz yani. Çünkü biz bu fıtratta yaratılmışız. Bizim buna ihtiyacımız var. Yemek yemeye, bu vücudu doyurmaya. Şimdi biz bu ihtiyacımız lisanıyla aslında fark etmeden Allah'tan istiyoruz. Çünkü neden? Rabbim ben acizim. Sen benim bedenimi rızka muhtaç yarattın. Ve biz bu acizliğimizle birlikte, ihtiyacımızla birlikte ihtiyaç lisanıyla dua ediyoruz. Ve Allah da bu ihtiyacımızı karşılamak için bize topraktan, işte farklı yerlerden çeşitli rızıklar gönderiyor. Yani bu sadece yemek olarak da değil. Senin abi kalbinin atmasına muhtaçsın. Senin işte kalbin ihtiyacı fıtrı ile dua ediyor ve Allah o duayı kabul ederek onun atması için gerekli her şeyi yaratıyor. Senin akciğerlerinin oksijene ihtiyacı var. Allah o oksijeni ihtiyaç lisanıyla edilen duayı kabul ederek yaratıyor an ve an. Atmosferde o azot ve oksijen dengesini an ve an sabit tutuyor. İşte bunlar gibi ihtiyaç lisanı ile yapılan dualar da makbul olup kabule en yakın dualardan birisi oluyor. Üçüncü nevi dua ise ihtiyaç dairesindeki zişurların Yani şuur sahiplerinin, yani bizlerin, insanların yaptığı en meşhur dua. Bu da iki kısımdır. Birinci kısmı ise ıztırar lisanı ile yapılan dua diye geçiyor. Iztırar demek de çaresizlik, zorunluluk halinde yapılan duadır. Eğer ısrar derecesine gelse ve ihtiyacı fıtriye tam münasebettar ise veya lisanı istidada yakınlaşmış ise veya safi, halis kalbin lisanıyla ekseriyeti mutlaka ile makbuldür. Yani büyük ihtimalle kabul oluyor. Buradaki istidat ve ihtiyaç lisanına zaten değindik. Biz ıztırar lisanında biraz değinelim. Hepimiz zaman zaman hayatımızda yaşamışızdır değil mi beyler? Yani böyle çok bunaldığımız hastalıkların, borçların, sıkıntıların, işte dertlerin sürekli üst üste geldiği, hiçbir şekilde artık yani işin içinden çıkamadığınız, hangi kapıya gitseniz yani elinizin boş döndüğü, ne yaparsanız yapın elinizden gelen her şeyi yaptığınız halde en sonunda sıkışıp kaldığınız bir an olmuştur değil mi? Çaresiz kaldınız. İşte ıztırar lisanı ile yapılan dua tam da bu anda. O çaresizliği dibine kadar hissettiğin ve Allah'a o acizliğini hissederek gittiğin, samimi yaptığın dua işte bu ıztırar lisanıyla duaya giriyor. Aslında Allah seni bu zor duruma sokarak, yani bu çaresiz haline sokarak senden şunu istiyor. Kulum farkına var. Benden başka kimse sana yetişemez. Kulum farkına var. Dua etme vaktin geldi. Yani şunu anlamalıyız beyler. Artık yani dua vakti geldiyse Allah bizden o ibadetin şuuruna varmamızı, farkına varmamızı, dua etme zamanımızın geldiğini söylüyor. Nasıl ki yağmursuzluk yağmur duasının zamanını gösterir. Çünkü neden? Yağmur yağmadığında insan orada acizliğini hisseder. Niye? Eli yetişmiyor abi. Eli yetişmiyor yani. Çaresizsin, acizsin. Tarlada ekim bekliyor. Buğday olmayacak, yiyecekler olmayacak. Bunun farkına varıyorsun. Acizliğini hissediyorsun. Diyorsun ki ya Rab aciziz, muhtacız. Veren sensin. Senden başka kimse vermez. Kimsenin eli kudreti yetişmez. İşte bu ıztırar lisanıyla çaresiz kaldığın andaki samimi, halis yaptığın dua insanın bu üçüncü nevi duada yaptığı en makbul dualardan biri. Allah katında da kabule yakın, en yakın dualardan biri oluyor. Ya da başka ne diyebiliriz? Bu ısrarla samimi istemelere bir başka örnek verecek olursak hocalar. Bakıyoruz ki çok bizi hayrete düşüren bilimsel gelişmeler, teknolojik gelişmeler, buluşlar oluyor değil mi? Yani bundan 100 sene önce şu anki teknolojiyi kim akıl edebilirdi veya kim hayal edebilirdi? Ama muazzam işler oluyor değil mi? Burada işte ne oluyor biliyor musun abi? Bir tane adam çıkıyor diyor ki ısrarla, samimiyetle ben şu konuda bir gelişme, bir bilimsel bir icat, bir şey yapacağım diyor. Ve bunun için gecesini gündüzüne katıyor, ısrarla çalışıyor, ilim tahsil ediyor. Allah'tan samimi bir şekilde istiyor. Ve bunun sonunda da yine Allah bu samimi, halis duasına cevap veriyor. Çünkü neden? Abi bu adam emek verdi.
Bu adam gecesini gündüzüne kattı. Bu adam ilim tahsil etti. Yani bütün sebeplere gitti. Bütün sebeplerin sonunda da yine lisanıyla da sözle, fiiliyle, her şeyle istedikten sonra ve işin içinde o samimiyeti, o halisiyeti kattıktan sonra Allah da yine bu makbul duayı kabul edebiliyor. Ki görüyoruz ki bu sadece insan ya Müslümanlar için de değil. Gayrimüslimler için de böyle. Çünkü niye abi? Adam orada eğer o samimiyet sırrını yakalayabiliyor bu duanın içinde, bu işin içinde, gecesini gündüzüne kattıktan sonra o ilmi tahsil ettikten sonra o samimiyeti de yakalayabiliyorsa bu işte Allah'ın aradığı o samimiyet sırrı, o duanın içindeki samimiyet sırrı herkes için geçerli oluyor. Yani sadece Müslümanlara verilmiş bir şey değil. Ve o yüzden Allah'ın adaleti, Allah'ın rahmeti herkese aynı. Üçüncü nevi dua içindeki ikinci kısım ise herkesin bildiği bizim yaptığımız meşhur dualardan birisidir. Bu da birisi fiili, birisi kavli olarak geçen, yapılan duadır. Fiili zaten adı üstünde bizim fiillerimizle gerçekleştirdiğimiz dua oluyor. Burada mesela ne örnek verebiliriz? İşte tarlaya buğday ekmek için tarlayı sürersin, gerekli ilaçlamaları yaparsın, gerekli işte çapasını, belini yaparsın ki sen orada fiili olarak bir Allah'tan istersin. Rabbim ben fiili olarak üstüme düşeni yaptım. Yani evde oturup Allah'ım bana buğday ver olmuyor. Çünkü neden? Senin orada bir iş yapman lazım, bir emek vermen lazım. İşte buğday ekmek için o gerekli bütün yaptığın fiiliyat aslında fiili bir duadır. Ya da mesela hastalanınca doktora gitmek, değil mi? Tedavi olabilmek için. Ya da işte atıyorum ilaç içmek. Tekrar tedavi olabilmek için, eski sağlığımıza kavuşabilmek için. Bunların hepsi aslında fiili birer dua oluyor. Yani tabii ki bununla yetiyor mu? Yetmiyor. Fiili duanın içinde şu sırrı kaçırmamak lazım. Doktora gittin, hasta oldun. Fiili duanı ettin ama şunu kaçırmamak lazım abi. Asla. Bana şifayı verecek olan yalnızca Allah'tır. Ben burada sebeplere geldim. Çünkü neden? Allah benden bunu istiyor. Sebeplere başvurmamı, fiili dua etmemi istiyor ve ben o yüzden fiili duamı ettim. Sebeplere geldim ama bana şifayı verecek yalnızca ve yalnızca Allah'tır. Başka kimse veremez. Bunun şuurundan da asla çıkmamamız lazım. Fiili duanın kabul olabilmesi için gerekli 3 de hususumuz var beyler. Bunlar bir ilahi irade ve hikmet. Yani Allah'ın senin bu duana karşılık vermesi, istediğin şeyi vermesi, tabii ki bu da hikmet dairesinde mümkünse nasip ediyor. İkincisi fıtri kabiliyet. Yani senin bu lisan istidadınla istediğin şeye fıtri kabiliyetin var. Mesela şimdi biz insanız değil mi? Bizim kanadımız yok abi. Uçmaya kabiliyetimiz var mı? Yok. Şimdi biz kuş gibi uçabilmeyi istememiz kabiliyetimiz nispetince mümkün olmadığı için bu fiili dua ne kadar uğraşsan da olmuyor. Ha ne oluyor? İşte bilimle bunu anca uçakları icat ederek geliştirebiliyoruz. O yüzden istediğimiz şeye de, fiili dua ettiğimiz şeye de fıtri kabiliyetimiz olması lazım. Mesela ne gibi? Hastalanınca iyileşebilmek gibi. Çünkü buna fıtri bir kabiliyetimiz var. Yaratılıştan gelen bir kabiliyetimiz var. İşte o yüzden Allah fiili duayı da fıtri kabiliyetine göre yap ki kabulü makbul olabilsin diyor. Üçüncüsü ise şahsi iraden. Yani fiillerini istemen, o fiili yapmak istemen. Örneğin Bilim insanının bir keşif yapmak isteyip buna göre fiilde bulunması gibi düşünebiliriz. Ya da hasta bir insanın iyileşmeyi istemesi sonucunda doktora gitmesi, bu işte fiili duayı irade etmesi gibi şahsi iradesine girebiliyor. Ve son olarak da beyler üçüncü nevi dua içindeki kavli, yani sözle yapılan, her zaman her an yapabildiğimiz duaya gelirsek, makbuliyet cihetiyle iki cihetledir. Cenab-ı Hak kulun ya direkt istediğini verir ya da hikmet dairesinde dünyada ve ahirette daha iyisini verir veyahut hiç vermez. Yani biz hani hep kavli dua, yani sözle dua ediyoruz ya. Açıyoruz elimizi, istiyoruz. Allah'ım bana şunu ver. Allah'ım bana para ver, pul ver, mal ver, mülk ver, işte araba ver vesaire. Şimdi bakıyoruz ki bu istediğimiz bazen direkt oluyor. Ve bazen de istediğimiz olmuyor. Neden abi? Çünkü bak ne diyor? Tekrar söylüyorum. Kulunun istediği makbuldür. Onun hakkında hayırlıdır. Onun için iyi olacaktır. Allah o istediğini verir. Veyahut da istediği kulunun makbul değildir. Bunu ya daha sonra daha iyisini verir veya ahirette karşılığını verir veyahut da onun için hayırsızdır, hiç vermez. Buna şöyle bir örnek verebiliriz aslında. Şimdi bir hasta düşünelim. Hasta doktora gidiyor. Diyor ki doktor ben hastayım. Bana şu ilacı ver. Şimdi doktor tahsil ettiği ilmiyle o hastayı muayene ettikten sonra bakıyor ki evet ya bu adam şu hastalığı var ve istediği ilaç bu hastalığına uygundur. Ben bu ilacı vereyim. Ya da istediği ilaç bu hastalığına uygun değil deyip başka bir ilaç verir. Ya da bu adamın hastalığına ilaca lüzum yoktur deyip hiç vermez. Şimdi biz doktora şunu diyebilir miyiz ya? Ya doktor bu adamın işini görmedi. Bu adamın sıkıntısını gidermedi. Veya bu adamın talebine karşılık vermedi diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi? Çünkü neden? O adam aslında doktorluk ilmi olmadığı için kendisi için en hayırlı şeyin ne olduğunu bilmiyor. Kısıtlı ilmiyle talep ediyor. İşte Allah da böyle. Biz her şeyin hayırlı mı, şerli mi olduğunu bilemiyoruz. Sonucunun ne olduğunu bilemiyoruz. Sadece istiyoruz bazen ve bazen de körü körüne istiyoruz. O yüzden Üstad diyor ki Allah kulun istediği ya makbuldür verir veya onun için o makbul değildir, başka daha hayırlısını verir veyahut da ahirette karşılığını verir ya da hiç hayırlı değildir, vermez. İşte zaten bu da Allah'ın iradesinde olan bir şey. Bizim haşa karışabileceğimiz bir şey değil. Bir de şunu düşünmek lazım beyler. Yani başımıza bir sıkıntı geldiğinde aslında Allah bizi duaya çağırıyor. Çünkü duaya bizi bazen unutuyoruz. O kadar kapılıyoruz ki kendi irademize, kendi kısıtlı yaptığımız işlerin kudretine, güzelliğine. Ya ben yaparım, ben hallederim, işte şunu alırım, bunu satarım, kendi işimi çözerim, şu hastalanırsam doktora giderim. Ama bazen oluyor ki ne yaparsan yap o işini çözemiyorsun ya. Allah işte orada şunu demek istiyor sana. Kulum gel, dua zamanı geldi. Gel iste, gel konuşalım. Gel dua ibadetinin, çünkü dua da bir ibadettir. Dua ibadetinin farkına var, gel.
Acizliğinin farkına var, gel. Benden başka hiç kimse derdine derman olmaz, gel diyor. Bunun da farkına varmalı ve şunu da unutmamalıyız. Yani Allah biraz önce verdiğimiz örnekte işte hani verir vermez onun hikmeti dairesinde ya. Çünkü Allah ayette şunu söylüyor beyler bize. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Yani ayet de sabit ya. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Ha bu icabet etmek her istediğinizi vermek anlamında değil tabii ki. Yani abiler o yüzden duanın gücünü, önemini, kıymetini biraz anlamamız lazım. Anlamamız lazım ki bunu hayatımıza geçirmemiz lazım. Çünkü ne diyor abi? Dua kulluğun özü diyor. Kulluğun içindeki müthiş bir sır diyor. Çünkü ne dedik? Acizliğini bilen Allah'ı biliyor. Allah'ı bilen ona samimi bir şekilde gidiyor. Ve bundan dolayı da Rabbini bildiği için inşallah belki de razı olacağı kullarından olabilme imkanını yakalayabiliyor. Ve son olarak şöyle bitiriyorum. Üstad diyor ki, dua eden adam bilir ki birisi var onun sesini dinler. Derdine derman yetiştirir. Ona merhamet eder. Onun kudret eli her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil. Bir kerim zat var. Ona bakar, ünsiyet eder. Hem onun hadsiz ihtiyacatını yerine getirebilir ve onun hadsiz düşmanlarını def edebilir. Bir zatın huzurunda kendini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah duyup dünya kadar ağır bir yükünü üzerinden atıp Elhamdülillahi Rabbil Alemin, alemlerin Rabbine hamdolsun der, huzur bulur. Öyle değil mi beyler? Gücünün yetmediği anda Allah'a gidiyorsun ya, orada aslında insan o yükü sonsuz kudret sahibine aslında bir nevi ona atarak rahat bulmak istiyor. Çünkü neden? Allah'ım benim gücüm yetmiyor diyor. Senin gücün yeteceğini bildiğim için sana geldim. Senin her şeye gücün yeter ya Rabbim diyor. Ve bunun huzuruyla aslında Allah'a sığınıyor insan. Rabbimiz bizi dua ibadetinin sırrına erenlerden ve bunun idrakinle birlikte hakkıyla dua edebilenlerden eylesin inşallah.